Arkadaşlar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz mutfağıma. Bugün sizlerle paylaşmak istediğim çok güzel bir çorba tarifim var. Hemen şöyle paylaşmak istiyorum. Şöyle yarım adet tavuk göğsünü aldım ve yıkadım. Dört, tencereye aldım. dört beş su bardağı su ekledim ve haşladım. Suyunu ayırdım. Suyunu burada ve şimdi yapılışına geçiyorum. Şöyle bu iki yemek kaşığı unum var, bir yemek kaşığı tereyağı var, sekiz dokuz adet küçük boy mantarım var, bir tane havuç ve limonum var terbiyesi için. Ve şöyle şimdi havucumu rendelemekle başlıyorum. Havucu yıkamıştım, soymuştum ve şimdi rendeliyorum. Rendelemiş olduğum havucu kenara aldım. Bir tane tencere aldım. Bir yemek kaşığı dolu tere, tereyağını içine boşaltıyorum ve ocağın üzerine götürüyorum. Şimdi şöyle mantarları yıkamıştım ve minik minik doğruyorum. Mantarları minik minik doğradım. Şöyle kabın içine alıyorum. Yağı iyice erittim. Şimdi rendelemiş olduğum havucu içine boşaltıyorum. Havucu biraz kavurduktan sonra iki yemek kaşığı dolusu unu ekliyorum. Ölçmüştüm. Şimdi unu kokusu çıkana kadar unu kavuruyorum. Unun kokusu çıkana kadar kavurdum ve şimdi üzerine mantarları ilave ediyorum. Mantarları biraz kavurduktan sonra şimdi et suyunu üzerine boşaltıyorum.
iki buçuk su bardağı et suyu, iki su bardağı su ekliyorum. Kaynamaya bırakıyorum. Haşlamış olduğum tavuk göğsünü didikliyorum. Bir çay kaşığı tuz ekliyorum. Kaynamaya başladıktan sonra yirmi dakika kaynattım ve şimdi didiklemiş olduğum tavuk göğsünü içine boşaltıyorum. Şimdi çorbanın terbiyesini hazırlıyorum. Böyle yarım limonu yıkadım ve ortadan böldüm ve sıkıyorum. iki yemek kaşığı yoğurt ve şimdi sıkmış olduğum limon suyunu üzerine boşaltıyorum. İyice çırpıyorum. İyice çırptıktan sonra şöyle kesilmesin diye çorbanın suyunu azar azar içine döküyorum ve karıştırıyorum. Şöyle çorbanın içine boşaltıyorum ve karıştırıyorum. Bir iki taşım kaynattıktan sonra sunum kabına alıyorum. Bakın kaynayana kadar karıştırdım kesilmesin diye ve şimdi sunum kabına alıyorum. Yoğurt ve limon suyunu koydum. Bir iki taşım kaynattım. Bakın benim limonum biraz büyük olduğu için yarım limon sıktım. Biraz ekşi istiyorsanız bir tane limon da sıkabilirsiniz. Üzerine pul biberi ve karabiber ekleyebilirsiniz. Gerçekten lezzeti, kıvamı çok güzel oldu. Denemenizi tavsiye ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğeni atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Abone olursanız çok sevinirim. Tam bir hasta çorbası oldu. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.